Teknoloji kanalından herkese merhaba. Bu videomuzda Corelli markasının ürettiği Snoop 3.2 model bisikleti inceliyor olacağız. Bu bisikletin özelliği ise uygun fiyatlı ve özellikleri açısından, parçalar açısından göz dolduran bir model olması. Kendi sitesine baktığımızda çok fazla bilgi göremediğimiz Snoop modeli için ayrıntılı olarak bu bisikleti inceliyor olacağız. İsterseniz başlayalım.
Euro, peso, add it up. I'm just doing me every. Told her if it's all me.
Corelli markasının Snoop modeline, 3.2 modeline baktığımızda üzerinde çokça Dacron markasıyla işbirliği yapıldığını görüyoruz. Arka tekerlekten başlamak gerekirse incelememize Mitas marka arka lastikler dikkat çekiyor. Ölçüleri ise 24x2.10, 24 jantlık bir bisikletimiz. Kadro genişliği ise 14 inç boyutunda. Arka tekerleğin tamamlayıcısı olan jantlar yine Dacron marka jantlar. Arka attırıcıya baktığımızda ise arka vites attırıcı 7'li Shimano Tourney attırıcı arkada bulunuyor. Daha sonra ön attırıcıya baktığımızda ön attırıcı herhangi bir marka bulunmuyor. Ayna kol yine Dacron'un şöyle karbon yapılı ama plastiği de andıran bir ayna kol bulunmakta. Arka frenlere baktığımızda V fren yine markasız bir V frenle arkalar tamamlanmış durumda. Mavi olan bisikletimizin selesine baktığımızda ise selede Saddle Corelli markasını görüyoruz. Yumuşak bir sele olduğunu söyleyebilirim. Burada bir suluk takma bölümünü görüyoruz. Şurada da bir demir parça bulunduğunu söyleyebilirim. Ön tarafa geçtiğimizde ise ön tarafa baktığımızda orta sertlikte bir amortisör maşa göze çarpıyor. Daha sonra yine önde de yine normal markasız frenlerimiz bulunmakta. Önde arkada mandallı olmayan tekerlek göbeği önde mandallı bir şekilde kolay çıkarılıp takılma özelliği var. Frenlere ve vites artırıcılara baktığımızda ise yine Dacron markası burada da dikkat çekiyor. Burada mandallı bir Dacron'un fren vites kolları ön ve arka olacak şekilde 7x3 olacak şekilde bulunuyor.
Ön göbeğimiz bu şekilde. Yine Dacron'un gidonu, kıvrımlı gidonu kullanılmış durumda. Diğer tarafına baktığımızda ise ayarlı bir ayaklık kullanılmış durumda. Takması, açması, kapaması gayet kolay. Pedallara baktığımızda ise standart seri üretim pedallar var diyebilirim. Arka göbekte ise yine mandalsız bir yapı kullanıldığını söylemiştim. Arka göbek sesi nasıl derseniz, arka göbek sesi bu şekilde bir arka göbek sesi bulunmakta. Evet, internette kendi sitesinde çok fazla ayrıntısı bulunmayan bu bisikletin ayrıntılarını sizle paylaşmak istedim. Almak isteyenler için fiyatı ne dersek internete baktığımızda çeşitli fiyatlar bulunmakta. Hepsiburada.com'da 1330 liraya bu bisikleti şu anda almanız mümkün. Benzer özellikteki diğer bisikletlere baktığımızda bu bisikletin bence tercih edilebilir bir model olduğunu, yerli üretim olmasından dolayı da artısının olduğunu söylemek istiyorum. Tek eksisi burada attırıcılar kısmındaki kullanılan Dacron marka attırıcılar Shimano olsaydı çok daha iyi olurdu diyebilirim. Bisiklette tek kullanılan Shimano bölgesi arka attırıcıda kullanılmış durumda.
Corelli'nin Dacron ortaklığıyla diyebileceğimiz ürettiği bu bisiklette Dacron nerelerde karşımıza çıkıyor dersek ön vites artırıcıda, gidon boğazında, ön gidonda, fren sisteminde, geriye doğru gittiğimde ayna kolda, jantlarda Dacron markasını Corelli'nin bu bisiklette kullandığını görüyoruz.
Evet, Corelli Snoop 3.2 model bisiklet incelememiz bu şekildeydi. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.